İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 81 ilde son bir haftada ruhsatsız silah taşıyanlara ve silah kaçakçılığına yönelik Mercek-27 operasyonlarında 2274 silahın ele geçirildiğini ve 1664 şüpheli hakkında işlem yapıldığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre 81 ilde son bir hafta içinde ruhsatsız silah taşıyanlara ve silah kaçakçılığına yönelik Mercek-27 operasyonları düzenlendi. İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlükleri tarafından düzenlenen operasyonlar sonucu evlerde, iş yerlerinde, halka açık alanlarda ve yol aramalarında 1100 ruhsatsız tabanca, 516 kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, 26 uzun namlulu tüfek ve 632 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 2274 silah ele geçirildi. Operasyonlar sonucu 1664 şüpheli şahıs hakkında işlem yapıldı. Bakan Yerlikaya yaptığı paylaşımda suçla mücadelede önleyiciliğe dikkati çekerek altını çizmek istediğim çok önemli bir husus var. O da önleyicilik, yani suç oluşmadan önlemek. Bunun için de tüm suç başlıklarında olduğu gibi ruhsatsız silaha karşı da hep birlikte mücadele etmemiz elzemdir. Ülkemizin huzur ve güvenliği için bu mücadeleyi milletimizin her bir ferdiyle, sivil toplum kuruluşlarımızla, medyamızla, kanaat önderlerimize, esnaflarımıza, öğretmenlerimize, annelerimiz ve babalarımıza 7'den 70'e bir ve beraber olmak zorundayız. Ruhsatsız silahlarla mücadele hem kamu güvenliği hem de suç oranlarını azaltmak için büyük önem arz etmektedir ifadelerine yer verdik.